Arkadaşlar merhabalar. Biz yine parktayız. Bakın böyle güzel şenlikler kuruldu. Bugün sizi burada yine gezdireceğim. Şenlikleri gezelim hep beraber. İnşallah müzik çalmaz. Ben de size her yeri bir bir çekmiş olurum. Siz de görürsünüz. Bakalım standlar kurulmuş. Standlarda neler var. Alptuğ beni bekliyor. <laughs> Tamam, yine tüy bulmuşsun ama biz bulduğumuzu elimize almıyorduk değil mi oğlum? Bulduğumuzu elimize almıyorduk. Evet oğlum, alma eline. Hadi gidelim arkadaşlar. Bakalım Alptuğ'u zor tuttum bu saate kadar. <laughs> Koşuyor gidiyor. Alptuğ bekle. Alptuğ lütfen. Koşuyor gidiyor. Bakın koştu gidiyor. Orada çekeceğim arkadaşlar.
Öyle mi?
Ne olacak? Ona verilir mi? Bırak ya. Ona verilir mi?
Hayır.
Ona verilir mi? Bana sadece.
Tamam, haklısın. Maşallah. E, yani babam da öyleydi işte. Bu beyin kanaması adamı çeker.
Sakın bir yere ayrılma.
Bak sen güzel.
Bak çalışma.
Ay ne diyeyim ya. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Bozuk zaten.
Ne kadarmış? yüz elli.
Yani işte bilmiyorum, sene sonu artık şu karne haftası bir gelsin, nasıl olacak, ne, ne olacak, ne bitecek.
Şöyle var. Hmm.
Çek çek çek.
Arkadaşlar bu kemermiş. Böyle bele takılıyormuş ama ben yeni gördüm.
Lifler ne kadar? Lifler yetmiş beş lira.
Lifler yetmiş beş, patikler yüz.
Evet.
Bu çanta da çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Aynısı var bende.
Ee, güle güle kullanın. Hmm. Şöyle bir gidip geçelim artık bakalım. Bu tarafta neler var. Ezan okunduğu için konuşmak istemiyorum. Şuradan başlayalım.
Abla iki yüz lira tadına bakabilirsin. Beypazarı burası. yüz lira. Alıver elinle.
Şey erişte. Ispanaklı, havuçlu.
Şu tarafa geç bak. Gel bu tarafa anneciğim. Ağlıyorsun, hadi eve gidiyorsun. Hadi gidelim. Sus dedim, herkes sana bakıyor. Sus ben. Evde sana dedim yok bu benim bileğime kavuşurum Allah var.
Tezgahlar çok güzel. Bir de şuraya bakalım. Sizi çekmiyorum. Şunlara bakıyorum.
Bir sonraki muhtar adayımız Emine abla.
Çok güzelmiş. Taşlar gerçek mi? Süs mü?
Gerçek derken?
Hani bazı taşların şeyleri oluyor ya, değerlendirmeler oluyor.
Yok değil, öyle değil.
Anladım.
Serena'da hijyen olsun.
Çok güzel tezgahlar var. Burada farklı tezgah.
Burada eşimin, evet, tablolarla. Tepsiler var.
Çok mantıklı, çok güzel.
Teşekkürler, sağ olun.
Tablolarınız ledli mi, sade mi?
Efendim?
Ledli mi tablolarınız, sade mi?
Sade.
Bay yanıyor mu diye, hani ışıklı mı diye.
Ha, yok yok, ışıklı değil. Hayır. Ama şey, üç boyutlu, hani nereden bakarsanız bakın aynı ya, aynı şekilde görebiliyorsunuz.
Ay çok güzel. Evet, çok güzel. Ellerinize sağlık, çok güzel tablolar.
Teşekkür ederim. Onlar kozalak çalışması.
Ne kadar mantıklı çalışmalar var.
O Yozgat'ın bir köyü.
Öyle mi? Neresi acaba?
Köçen Kömü.
Çok merak ettim. <laughs> Ben de Yozgat'ta olduğum için.
Hangi neresi siz?
Ben Boğazlıyım.
Bayağı uzak.
Uzağız biz, evet. Duymadım hatta sizin söylediğiniz köyü.
Aa, şöyle söyleyeyim. Zöhre Ana'nın köyü. Duymuşsunuzdur onu.
Boğazlayan, ben Boğazlayan'ın da bir köyündenim ama orayı duymadım.
Hmm.
Yozgat, evet, derneğiniz de şeyiniz de oradaymış. Etiketiniz görmemişim, onu da çekeyim. Görmemişim bakın arkadaşlar. Evet. Ben de Yozgatlı olduğum için burada böyle bir derneği görmekten çok mutlu oldum. <laughs> Size de hayırlı işler olsun inşallah. Şu tarafta da tezgahlar var. O tarafa doğru da gidelim. Burada da ürünler, ekmek ürünleri. Bunlar ne ekmeği? Ne kadar büyük? Kaç kilo geliyor bunlar? Kaç kilo bunlar?
Ses deneme.
Annesi ayakkabısını giydiriyor. Alptuğ'u şu oyuncaklara bindirdik.
Gelmesin bak, burası hep küçük. Biraz büyükler gelmesin, birbirine vuruyorlar.
Bakın şuradaydı, epey eğlendi. <laughs> Bu zipline'larda. Bunlar biraz büyüklere göre herhalde. Alptuğ buna binebilir mi ki Kevser?
Anneye soracağım ama.
Bence birazcık.
Evet, sallamayalım.